Süleymancıların mavi takkesinin altında ne var? Bütün tarikat ve cemaatlerin kendilerine özgü renk ve sembolleri vardır. Mesela pardesü giyerler ama renkleri mutlaka farklıdır. Aynı cadde üzerinde karşılıklı iki cami cemaatinin birinin yeşil, diğerinin lacivert pardesü giymeleri gibi. İşte bu tarikat ve cemaatlere özgü sembollerin en merak edileni ise Süleymancıların taktığı mavi takkedir. 1950'li yıllarda Üsküdar'ın Kısıklı ilçesinde Süleyman Hilmi Tunahan'ın açtığı Kur'an kurslarında yetiştirdiği kadrolarla filizlenen ve sonrasında bugün holdingleşen bir etkiye ulaşan Süleymancıların mavi takke takmaları bir sembol ve farklı olduklarını belirtmenin işaretidir. Süleymancılar lakap olarak da kendilerine Süleymancı denilmesini tercih etmişlerdir. Bu isimle anılmak ve tanınmak kendi tercihleridir. Cemaat mensuplarının mavi takke takmasının sırrı ise Süleymancıların ilk lideri Süleyman Hilmi Tunahan'ın da mavi takke kullanmış olmasıdır. Bir diğer görüşse cemaat içerisinde müritler arasında eşitlik yaratmak için mavi takke takılıyor iddiasıdır. Eğitim kurumları, hastaneler, kurban bağışları ve ticaret şirketleriyle kendilerine belli başlı kazanç kapısı sağlayan Süleymancılar, cemaatin simgesi haline gelen mavi takkeyi kazanç kapısı hale getirmeyi de ihmal etmemişlerdir. Din tüccarı Süleymancılar, tarikat içerisinde mavi takke takanlara cin musallat olmuyor yalanını anlatarak mavi takke satışını da bu yöntemle artırmaktadır. Farklı bir din algısı içinde bulunan Süleymancıların mavi takke takmak dışında başka ritüelleri de vardır. Bunlardan en bilindikleri ise kot giyilmesinin yasak olması, elleri birleştirerek dua etmek ve kadın müritlerin iğne kullanmadan başörtülerini önden olacak şekilde bağlamalarıdır. Aynı zamanda yurtlar ve kurslar imparatoru olarak bilinen Süleymancıların yurt içinde ve dışında toplam 2000'e yakın yurt ve kursu olduğu biliniyor.